Anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulma sorularına geçiyoruz arkadaşlar. Bunlardan YDS'de 5 soru geliyor arkadaşlar. YÖKDİL'de ise toplam 6 soru gelecek. Bu bölümde yapacağımız şey yine zamir uyumuna odaklanıyoruz. Zamir uyumu çok önemli. Yani cümlelerin ilk zamirlerine bakın arkadaşlar. Yani language and culture demiş mesela şurada. Hemen oraya bakacaksınız. A particular language demiş. Burada it means demiş. Cross cultural researches you cannot. Buralara odaklanalım. Zamir uyumu önemli. Zaman uyumu yine önemli. Zaman uyumundan kastım present'la başlamışsa arkadaşlar yine present devam etsin metin veya future'da olabilir. Ama past'la başlamışsa past devam etsin veya past continuous olabilir. Veya past perfect devam edebilir. Genel olarak zaten ikisi önemlidir arkadaşlar. Onun dışında yine referans kelimelerimiz çok önemli. Yani it avına çıkabiliriz. It'leri bulmaya çalışın burada. It diyorsa, erkek birinden bahsediyorsa he, him, his diyebilir. Bayan birinden bahsediyorsa she, her, herself diyebilir. Çoğul birinden bahsediyorsa mesela çocuklar der yukarıda ilk cümlede. Hemen aşağıda they demesi lazım arkadaşlar veya these demesi lazım. Their demesi lazım. Bunlara dikkat edeceğiz. Also'ya dikkat. Also ayrıca metni pekiştirir. Also. Such, bu tip böyle davranışlar diyebiliriz. Mesela önde such behaviors, iki davranış bahsetmiştir. Bu tip davranışlar diyebilir arkadaşlar. There, yer ismi vermiştir. Burası diyebilir. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Bunun dışında arkadaşlar bağlaçlı şıklar, özellikle zıtlık bağlacının geçtiği sorular cevap olur. Mesela however, in contrast, bunlar genelde doğru cevap oluyor. Atılacak şık oluyor. Conversely, aksine, in fact, aslında, buna da dikkat. For example, bazen yanlış örnek verebilir. Bunlara dikkat. Thus, therefore, bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Dil ve kültür iç içe geçmiştir diyor. Belli bir dil çoğunlukla odaklanır. Yani işaret eder. Neye? Spesifik bir grup insana işaret eder. When you interact with another language, siz bir başka dille etkileşime geçtiğiniz zaman it means şu anlama gelir. You are also, siz aynı zamanda etkileşime girersiniz. Neyle? O dili konuşan kültürle. Bakın burada you zamirlerine de dikkat edelim. Burada da you var. E'de de you var. D şıkkı cevap gibi duruyor ilk etapta arkadaşlar. Niye derseniz bakın konu değişecek burada. Ani konu değişikliği yapmış değil mi? Demek ki ani konu değişikliğinden kaçınalım.
Burada da genelde şöyle yaparlar. Genelden özele geçer birden arkadaşlar. Genelden özele ani geçiş. Yani müzikten bahsederken müzik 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 derken birden arkadaşlar pop müzik veya arabeske geçer. Tam tersi de olabilir. Özelden genele. Böyle olabilir cevaplar. Ya da olumlu bir şeyden bahsederken arkadaşlar olumlu olumlu giderken birden aniden olumsuza geçiş. Gereksiz yere olumsuza geçiş yapıyorsa bunlar da cevap oluyor. Burada da bakın aniden konuyu değiştirmiş. Bağlamdan koparmış yani anlam bütünlüğünü bozmuş. Kültürler arası araştırmacılar demiş. Aynı zamanda bakın also'nun bir karşılığı yok. Bir de yukarıda also demişti zaten. İki tane also biraz kasar metnimize. Kültürler arası araştırmacılar ayrıca üretirlermiş. Ne üretirler, ne oluştururlar? Bulgular üretirler. Ne ile ilgili? About the minority and immigrant groups. Göçmen grupları ve azınlık grupları ile ilgili. And about the interactions of different cultural groups when they come together. Yani bir araya geldiklerinde farklı kültürel grupların etkileşimleri hakkında da bulgular üretirlermiş. Bu hiç olmadı buraya. D'ye bakalım, E'ye bakalım sonra. You cannot understand. Anlayamazsınız bir kimsenin kültürünü, birinin kültürünü. Ne yapmadan? Without accessing its language directly. Yani doğrudan direkt onun diline erişmeden, ulaşmadan demiş. Burada bakın yine bir dille kültür bağlamını kurmuş. Bir bağlantı var en azından bakın. Burada dil demiş. Burada da kültür demiş. Yukarıda da zaten dil ve kültür geçiyordu bakın. Kültür ve dil. Gördüğümüz üzere burada D şıkkı doğru cevap oldu arkadaşlar. Konuyu dağıttı. İkinci sorumuza geçelim. Most mammals, çoğu hayvan insanlar gibi tek mideye sahiptir. Güzel. Fakat kuşlar ve, bakın direkt 3'e atlıyorum. Kuşlar ve yırtıcılar digestive organ yani sindirim organlarına sahipmiş. Composed of oluşan iki veya daha fazla odacıktan oluşan. Burada bakın tek demişti. Single tek. Burada da iki dedi. Ve daha fazla dedi. Bir bağlantı var. 4'te the outer surface demiş bakın. Dış yüzey. 5'te de inner surface demiş. Hiç okumaya gerek yok. Dolayısıyla cevabımız 2 gibi gözüküyor. 2'yi bir çevirelim. 2 niye olacak? Sadece su, alkol ve belli ilaçlar seem to be absorbed. Ne gibi görünür? Emilir gibi görünür. Mideden alınır gibi görünür. Hiç alakası yok bakın arkadaşlar. Burada hayvanları ve bazı Hayvanların, mesela kuşlar, yırtıcılar gibi ve insanların midesinden bahsediyordu. Ama 2'de böyle bir şey yok. Bursa doğru cevabımız. Diğer soruya geçiyorum hemen. Limonlardan bahsediyor bu da. Limonlar zengindir vitamin C vitamini yönünden ve onların taze böyle güzel bir kokusu vardır. Limon yardımcı olur. Ne yapmamıza? Restore back. Geri getirmemize yardımcı olur. Neyi? Koku ve tat hissimizi, duyumuzu tekrar yerine getiriyormuş limon arkadaşlar. Bazen kaybediyoruz ya. Korona sürecinde koku ve tat çok kaybettik biliyorsunuz o şeyi. Tekrar sağlamak için limon yemek gerekiyor demek ki. Şimdi burada diyor ki in contrast, aksine diyor bakın arkadaşlar. Aksine. Niye aksine desin ki durduk yere, değil mi? Bakalım doğru mu? Aksine demiş. Şuraya dikkat. Çoğu memeli ve reptile, sürüngen main, temel bir olfactory sisteme sahipmiş. Hiç alakası yok bakın buranın, değil mi? Hiç olmadı bu. Yani aksinelik bir durum yok burada arkadaşlar. Bağlaçtan ve şu cümleden yakaladık bunu. It fights, it avına çıktığımızda it dediği burada limondur büyük ihtimal. Ne yapar? Mücadele eder, savaşır bakterilerle ve viral enfeksiyonlarla ve böylece nasal passage, yani burnumuzdaki o geçişi açık hale getirir. Limonu balla karıştırmak bir bardak suda demiş. Etkili bir çaredir, yani yöntemdir, tedavidir. Bu problemi demin ki bakteri ve viral enfeksiyon problemini çözmek için demiş. Bakın this de burada kritik kelime. Buradaki viral enfeksiyondan bahsediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı oldu. Bağlaca dikkat edin demiştim. Zıtlık bağlaçları genelde atıyoruz burada. Dördüncü soruya bakalım hemen. Sherlock Holmes burada öznemiz hiç şüphesiz büyük bir dedektiftir. Bakın he demiş yine. Şöyle olmasına rağmen demiş. Gerçek şu ki yine he'den bahsediyor. Temsil eder. Büyük dedektif olarak temsil eder. Yani onun bir simgesidir. Sembolize eder demiş. Bazı özellikler he'den bahsediyor bakın yine. Hep şahıstan bahsediyor bakın. Ama 5. cümleye bakalım bir de. Therefore demiş. Yine bağlaç gelmiş. Yeri güzel ama bakalım doğru mu? Besinler eklenir. Şimdi besin nereden çıktı? Bazı gıdalar eklenir. Gıda ürünler. In order to make için. Artırmak için eklenirmiş. Their more nutritional value. Onların besin değerini artırmak için eklenir. Hiç alakası yok. Yine ani konu değişikliği arkadaşlar. Ani konu değişikliği yaptı. Bunu da atıyoruz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Son sorumuz değerli arkadaşlar. Burada da Hubble uzay gemisinden bahsediyor. Uzay teleskobu daha doğrusu. Eski yıllarda çok soru soruluyordu bununla ilgili.
Şöyle bir teleskopmuş bu. Onu tarif ediyor şimdi. Dünyanın etrafında yörüngede olan bir teleskoptur. Its position demiş arkadaşlar. Onun pozisyonu. Büyük ihtimal o teleskoptan bahsediyor. Güzel. Its launch, bakın yine its'ten bahsetmiş. 90'lı yıllarda ne yapmış? Launch fırlatılmış. Buradaki anlamı fırlatma. Yine it'ten bahsediyor. Dörtte de it has been responsible for, sorumlu olmuş. Bakın çok çevirmeden gidiyorum sizin için. 5 burada büyük ihtimal sırıtıyor cevap olarak. Even so, yine de diyor bakın. Yine delik bir durum var mı bakalım. After a servicing mission, bir servis görevisinden sonra 1993'te teleskop restore edildi. Şimdi ne alaka? Hemen hem zaman uyumu yok hem de bir bağlantı kuramadık. Yani yine delik bir durum yok arkadaşlar. E şıkkımız da burada doğru cevap oldu. Burada özellikle kronolojik sıraya da dikkat edelim arkadaşlar. Yani 1990'la girmişse hemen arkasında işte 92, daha sonra 2 yıl sonra diyebilir belki. Yani kronolojik sıra çok önemli. Buna da dikkat edelim soruları çözerken arkadaşlar.